Spor, milyarlarca dünyalıyı buluşturan en yaygın sosyal ağ. Milyarlarca dünyalının konuştuğu en ortak dil. Sevgi ve barış dolu bir dünya için illa da spor. Sağlıklı bir toplum, sağlıklı nesiller ve sağlıklı bir gelecek için mutlaka spor. Her başarılı sporcunun arkasında mutlaka başarılı bir spor kulübü vardır. Spor kulüpleri yetenekli gençleri keşfeder, yetiştirir ve zirveye taşır. O halde Bahçelievler'den niçin dünya ve olimpiyat şampiyonları yetişmesin? Niçin Bahçelievler'den bir İbrahim Kutluay, bir Neslihan Demir, bir Naim Süleymanoğlu çıkmasın? Bahçelievler Belediye Spor Kulübü işte bu hedef için kuruldu, bunun için var, hep bu inat ve heyecanla yaşayacak. Çünkü gençliğimiz geleceğimizdir.
Bahçelievler Belediyesi olarak spora ve sporcuya yatırım yapmaya devam ediyoruz. iki bin dört yılında göreve geldiğimizden bu yana kadar spora, spor altyapısı noktasında çok müthiş yatırımları ortaya koyduk ve bunun sonucunda da Bahçelievler'de spor yapan genç sayısı ve spor yapan insan sayısı arttı. Bundan sonraki süreçte de artmaya devam edecektir. Bahçelievler Belediyesi Spor Kulübü'nü de ayrıca tebrik ediyorum, kutluyorum. Spor yaptırıyor çocuklarımıza, gençlerimize ve büyük başarıları elde ettiler. Judo'da ülkemizi ve Bahçelievlerimizi Avrupa'da temsil etme hakkını elde ettiler. Bundan dolayı Bahçelievler Belediyesi Spor Kulübü'nü can yürekten kutluyorum. Spora ve sporcuya herkesin yatırım yapması gerektiğini söylüyorum. Bütün spor kulüplerini de ayrıca kutluyor. Herkesi spora davet ediyorum.
Gençlerimizi küçük yaşlardan itibaren doğru yönlendirir ve eğitirsek, geleceğin başarılı sporcularını, daha da önemlisi kaliteli insanlarını yetiştirmiş oluruz. Her başarılı insan, ailesi, toplumu, milleti, ülkesi ve devleti için büyük bir kazanç demektir. Unutmayalım ki, çocuklarımız ve gençlerimiz arasında nice yetenekler, nice cevherler var. Bu yetenekler eğer birileri tarafından keşfedilmezse kaybolup gider. İşte kulübümüz bölgemizdeki bu genç yetenekleri keşfetmeyi, onlara imkanlar sunmayı ve onları yetiştirerek ülkemize dünya çapında sporcular kazandırmayı amaçlıyor.
Önümüzde uzun yıllar ve büyük başarılar var. Biz henüz bu yolların başlangıcındayız. Konfüçyüs'ün dediği gibi her uzun yol ilk adımla başlar. Biz bu ilk adımı çok güçlü attık ve güçlü adımlara devam ettiriyoruz. otuz arkadaşımla beraber üstlenmiş olduğumuz bu çalışmada Bahçelievler Belediye Başkanımız Osman Develioğlu Bey'in fikri liderliğinde, kanaat önderliğinde ve gerçekten büyük destekleriyle Bahçelievler Belediye Spor Kulübü olarak temel misyonumuz Türk sporunu ve sporcusunu dünya sahnesine ve özellikle olimpiyatlara taşıma misyonudur bu bizimki.
Bahçelievler Belediye Spor Kulübü henüz birinci yılını yeni doldurmuşken pek çok branşta spor eğitimi ve faaliyetlerine başlamış ve birçok branşta ülke ve dünya çapında büyük başarılar kazanmıştır. Bir yıl gibi kısa bir zamanda kulüp bünyesinde otuz iki branş açılması ve iki bin lisanslı sporcuya ulaşılmış olması dünya çapında bir ilktir.
Haftanın beş günü burada atletizm antrenmanı yapmaktayım. Hedefim Süreyya Ayhan gibi milli bir atlet olabilmek. Koşmayı çok seviyorum.
Burada basket oynamaktan mutluyum. Hocalarımı seviyorum. Sıcak bir ortam.
Çocuklarımız burada basketbolu öğreniyorlar. İleride başarılı bir sporcu olabilirler belki. Ee, Belediye Başkanı Osman Develioğlu'na teşekkür ederiz.
Yani bu gibi çalışmaların devamını her zaman bekleriz.
Kulübümüz, pek çok spor kulübünden farklı olarak spor dışı alanlarda da aktif olmayı hedeflemektedir. Kültür sanat alt grupları oluşturarak izcilik, satranç ve tiyatro gibi branşlarda da gençler yetiştirilmesi kulübümüzün hedefleri arasındadır. Ayrıca kulübümüz engellilere yönelik spor branşları kurmayı ve engelli sporcular yetiştirmeyi de bir sorumluluk ve görev bilmektedir.
Tekvandoyu seviyorum ve yapmaya devam edeceğim.
Bahçelievler Belediyesi'ne çok yaptığı bu imkanlardan dolayı teşekkür ederim.
Bahçelievler Belediye Spor Kulübü olarak Halter'de İstanbul'un ilk kulübü olduğumuzu, Bilardo'da iki bin on bir yılının dünya şampiyonu olduğumuzu, Judo'da Avrupa'da ülkemizi temsil edeceğimizi, dokuz dalda otuz dört sporcumuzun milli takımlarda yarıştığını, iki bin on bir yılı sonunda on bin lisanslı sporcuya ulaşmayı hedeflediğimizi gururla paylaşıyoruz. Şimdi artık daha çok çalışma ve büyük başarılara koşma zamanı. Hedefimiz iki bin yirmi iki bin yirmi dört olimpiyatlarında yarışacak sporcu ordusu yetiştirmek. Bu zor bir hedef değil. Elbette kolay da değil. Ama bu bir hayal de değil. İş sadece inanmak ve çalışmakta. Unutmayalım ki ülkemize sekiz Avrupa, üç Dünya ve iki Olimpiyat şampiyonluğunu getiren Uluslararası Güreş Federasyonu tarafından asrın güreşçisi unvanına layık görülen milli gururumuz Hamza Yerlikaya'da bir spor kulübünden yetişti. Geleceğin şampiyonları neden Bahçelievler'den çıkmasın? Siz de bu büyük ailenin bir üyesi olmak istemez misiniz? Branşlarımız: Atletizm, Yıldız Genç Bayanlar'da, Türkiye Bayanlar'da birinci lige yükseldik. Güreş, serbest güreşte Türkiye birinci ligindeyiz. Judo, Bay ve Bayanlar Süper Ligi'ni Türkiye ikincisi olarak tamamladık. iki bin on birde Avrupa'da ülkemizi temsil ediyoruz. Tekvando, Ümitler, gençler ve büyüklerde ilk yılımızda yirmi beş madalya kazandık. Milli takımlara otuz dört sporcu verdik. Karate, yetmiş üç il arasında beşinci olduk. Yüzme, yüzme spor okullarımızda yüzlerce yavrumuzu rekorlara hazırlıyoruz. Voleybol, Türkiye üçüncü ligindeyiz. Tüm kategorilerde sekiz takımla yarışıyoruz. Kickbox, Türkiye ve İstanbul şampiyonuyuz. Halter, İstanbul'un ilk halter kulübüyüz. Tenis, ilk yılımızda üçüncü ligde yarışıyoruz. Bilardo, Bilardo'da dünya şampiyonuyuz. Basketbol. Basketbol spor okullarımız dolup taşıyor ve Junior Lig'deyiz. Halk oyunları, Türkiye dördüncüsüyüz. İzcilik, binlerce öğrencimizle doğayı keşfe çıkıyoruz. Masa tenisi, liglerde yarışıyoruz. Bowling, docce, badminton, satranç, dart, kuraş, Muay Thai, Budo Kaido.